Merhaba sevgili kovalar. Bugün on beş Eylül Pazar, Güneş günündeyiz. Son zamanlarda yaşanan gelişmeleri, e, bugün zihninizde tekrar gözden geçirebilir ve değerlendirmeler yapabilirsiniz. Bu gelişmelerin içinizde yarattığı hareketlenmenin, e, kökenini, esas nedenlerini algılayabileceğiniz bir gün olabilir. Sakin kalıp dinlenmeye çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on beş Eylül Pazar, Güneş günündeyiz. Ay Oğlak Burcu'nda güne başlıyor. sıfır iki on sekizde Güneş'le üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Sabahın erken saatlerinde Ay-Güneş üçgen açısının pozitif etkisini hissedebiliriz. Ancak, e, Ay boşlukta olacağı için sabah saatlerinde işlerimiz çok hızlı ilerlemeyebilir veya sonuç almakta zorlanabiliriz. Öğleden sonra on beş sıfır altıda Ay Kova burcuna geçiş yapacak. E, sosyal çalışmalar, arkadaş toplantıları, grup organizasyonları, gelecekle ilgili projelerimiz üzerine daha rahat yoğunlaşabileceğimiz, e, saatler olacak öğleden sonraki saatler. Ay Kova burcundayken, e, biraz daha kendimizi özgür hissetmek isteyebiliriz, bireysel davranabiliriz. Mars-Uranüs arasında da üçgen açı bugün, e, etkinleşiyor. O, özellikle enerjiyi ve motivasyonu çok yükselten bir durum olacak. Mars-Uranüs üçgen açısı ateş grubu burçlar Koç, Aslan ve Yay burçlarını, e, olumlu olarak etkileyebilir. Ancak hareket ederken, e, çok cesurca düşünmeden, e, eylemler de söz konusu olabileceği için risklere karşı da temkinli olmak gerekiyor. Ee, akşam saatlerinde Ay-Venüs arasında kare açı, e, etkinleşecek. Ay-Venüs karelerinde duygusal olarak kendimizi biraz kararsız hissedebiliriz. Dengede kalmakta zorlanabiliriz. Özellikle yakın çevremizdeki kişiler ve bayanlarla olan ilişkilerimize akşam saatlerinde daha dikkat etmek gerekiyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.